Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz geldik. Hem de geriye döndük.
Baba sağır oldum.
Evet, kaç zamandan beri çekemediğimiz videoların tamamını çekmeye başladık.
Evet arkadaşlar, babam benim taklidimi yapıyor, harika.
Evet ve şimdi başlıyoruz. En çok izlenen videomuzu tekrar çekmeye karar verdik. Neydi o videomuz?
9700 mü ne izlendi?
Evet.
Arkadaşlar burada size 300...
Yolu bana bırak, yolu bana bırak. Ben çıkacağım, ben çıkacağım.
Baba bak.
İşte gidiyorum arkadaşlar. Gidişim iyi izleyin, gidişim.
Evet arkadaşlar, ben babamın...
Bu gidişim bir dönüşü olmalı. Hemen şuna basalım. Bas, ben açacağım, ben açacağım. Hayır, beni geçti.
Arkadaşlar şu an babam benim taklidimi yapıyor. Ben de babamın taklidini yapmaya çalışıyorum.
Açamıyorum, açamıyorum. Burada kaldım arkadaşlar. Heh, geldim. Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz geçen sene ben buradan geçmek için haftalarca uğraşmıştım. Şimdi yeniden başlıyoruz. Hop.
<laughs>
İşte hop. Gitme gittik.
Evet arkadaşlar.
Oo, bu sefer aşağıda ne? Bu aşağı çivi mi koymuşlar?
Baba zaten baba eskiden de vardı ya bu.
Onlar... Hayır! Yoktu ya, yoktu ya.
Vardı.
Bilerek beni engellemek için yapmışlar arkadaşlar ama beni engelleyemeyecekler. Geliyorum. Hop. Oo, yine düştüm arkadaşlar.
Arkadaşlar sakın sakın sakın.
İşte değişik bir atlama stili. Yine düştüm arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar sakın ama sakın.
Beren çık yukarıya bak. Yukarıdan iyi izle beni. Bak nasıl atladığımı iyi izle. Bak hop. Geldim Beren. Hop.
Tam ucunda atla.
Yine geliyorum Beren.
Tam ucundan atla.
Tamam geliyorum Beren. Sakin sakin.
Şu çizgiden al.
Arkadaşlar sakin bir şekilde beni bekleyin. Hop. Çıktım. Çıktım arkadaşlar. Çıktım. Başarılı başarılı. Yine başardım. Yine başardım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ilk defa bir şeyi başardı babam.
Evet arkadaşlar çıktım. Hayır. Ne oldu ya?
Arkadaşlar bu.
Ne oldu ya?
Arkadaşlar babamı bu videodan atsam bir sıkıntı olur.
Arkadaşlar neler oluyor ya? Beni atıyorlar oyundan sürekli. Hop. Oo.
<laughs> Baba ya.
Yine düştüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar geliyorum.
Evet yine başlıyoruz.
Başlıyoruz arkadaşlar. Geliyorum. Hop. Hop.
Evet arkadaşlar farklı farklı düşüşler arıyor babam.
Hop. Evet, değişik değişik düşüşlerle bir deneme yapıyoruz şu anda. Arkadaşlar geliyorum, bu sefer kesin çıkacağım ve emin olun inanılmaz bir atlayış yapacağım. At yapamıyorum.
Evet arkadaşlar çok güzel atladı yani bütün aşamaları geçti o kadar yani.
Hop. Ama niye atlamıyor ya? Bir atlamada yeni problem olmaya başladı sanırım.
Ya!
Beren ne oldu? Sen mi atlaydın? Anam ben atladım.
Bilerek atladım ben.
Hadi ben atlayalım. Hadi. Hızlı hızlı çıkalım, hadi şuraya geçelim Beren bir an önce. Daha ileride bir sürü şeyimiz var. Ya ne oluyor? İki kere sekiyorum ben ya.
İki kere böyle böyle.
Arkadaşlar oyunda hile var. Ben bunu çözdüm.
<laughs> Evet arkadaşlar baba hile olduğunu düşünüyor ama gerçeği hile yok.
Orada bekle de beni de geçir ya. Al. Evet arkadaşlar şu an Beren beni geçirmeye karar verdi. Büyük bir fedakarlık yaptı bana. Evet izliyoruz. Şu an geliyor Beren. Evet Beren birinciyi atladı. Beren ikinciyi atladı. Beren üçüncüyü atladı. Ve Beren aşağı düştü.
Baba sen niye beni ittiriyorsun? Baba.
Hareket etme. Baba niye hareket ettiriyorsun beni baba?
Sen beni çıkar, beni çıkar, boş ver. Burası neresi ya? Burası karanlık bir yer. Ha, geliyorum hadi. Sen beni çıkar, ben seni atlatacağım şimdi.
Evet arkadaşlar.
Hop. O bunda atlamak kolaymış arkadaşlar. Ben atlıyorum bakın. Hop bir daha atladım. Oo, bunda atlamak çok kolay arkadaşlar. Bir daha atladım. Oo, çok iyi.
Baba senin telefonda da atlamak kolay.
O zaman ben seninkinden daha kolay yapıyorum bunu. Bakayım bir de bir daha atlayayım. Hop hop.
Baba.
Arkadaşlar geçtim. Ben geçtim arkadaşlar.
Baba tabletten kolay olduğu için al.
Woo! Başardım. Ben başardım. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Zor başardım.
Hazır mıyız? Kapıyı açalım.
Baba şuradaki tuşa bas.
Hangi tuşa? Arkadaşlar ben basıyorum. Evet bastım. Bakalım neler olacak. Ne oldu?
Bunlar çıktı işte.
Ha bunlardan atla. Yine mi atlama ya? Of.
<laughs>
Atlamadan geçemiyoruz mu biz burayı?
Oha tornavida var. Ama sevmedim.
Aa arkadaşlar geçiyorum gerçekten ya.
Baba bak tam dibinde düşersen.
İnanılmaz mutluyum şu an. Arkadaşlar geçiyorum. Arkadaşlar geçtim, geçtim işte geçtim.
Arkadaşlar ilk defa babam parkuru geçmeye başarıyor.
Başarıyorum. Hadi bakalım aç kapıları aç Beren.
Hacar.
Hop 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 hop. Oraya aç Beren, oraya aç.
Açtım ya.
Hadi, hadi geçelim. Ben giremiyorum.
Baba şuradaki tornavidayı al.
Ha, pardon pardon arkadaşlar pardon. Şuraları biraz kötü olmuş.
Ondan sonra da böyle vur. Rastgele bir yere vur.
Ha, geldim. Tamam hadi girdik girdik. Hadi, hadi hızlı olalım hadi.
Ay düştüm.
Düştüm, nereye düştük?
Baba tuşa basıp gideceğiz. Koş tuşa bas. Baba bak polis seni görmeden tuşa bas.
Hangi tuşa basacağız? Hangi tuşa basacağız? Arkadaşlar bizi gördü, bizi gördü, bizi gördü. Kaç, kaç Beren. Beren ben onu oyalarım, sen kaç, işi bitir. Hadi Beren, hadi Beren, ben onu oyalıyorum, hadi Beren.
Peşimden geliyor.
Gelsin gelsin, sen kaç. O beni takip ediyor şu anda.
Aa! Çok takip ediyor. Al işte öldüm.
Ve işte kaçıyorum. Hop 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 hop.
Ve ben öldüm.
Beni yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
En son ben tuşa basmıştım.
Hepinizi kurtaracağım, hepinizi kurtaracağım, merak etmeyin. Hop hop hop. Beni yakalayamıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Neden?
Arkadaşlar benim de peşimden geliyor şu an.
Gelsin. Şu an ben rahatım. Çünkü Beren'in peşine takıldım. Şu an arkadaşlar görüyorsunuz. Hop ne oluyor? Arkadaşlar şu an oyunu kazanmaya doğru gidiyorum. Şu an heyecanlıyım. Çünkü ilk defa bu oyunu kazanıyorum. O şuradan şu tarafa geçmem lazım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Düşmeden dikkatli bir şekilde gidiyorum. Hayır dayı beni gördü. Dayı, dayı beni yakalayamaz ki. Arkadaşlar oyunu kazanmak üzereyiz.
Baba tuşa basman gerekiyor baba.
Hangi tuşa, hangi tuşa?
Aşağıda bir tuş vardı.
Hayır beni burada yakalatabilirsin Beren. Sen şu işi bitirsene, tuşa bas, kazan bir an önce.
Baba ben tuşa bastım zaten. Şimdi gidiyorum ben.
Sen geçtin mi?
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun be?
Bak bak bu kapı sende kapalı şu an.
Nereye gidiyorsun be?
Tuşu açarsan bu kapı açılır sana.
Hangi kapı bende?
Ben tuşa bastım diye bu kapı açıldı bana.
Ama dayı beni hiç yakalayamıyor çünkü çok hızlıyım.
Zor hızlısın yani. Gidiyoruz.
Bu dayının ismi ne? Bu dayıya bir isim koyalım.
Polis.
Polis dayı mı? Polis dayı olmaz.
Hacı dayı, hacı dayı.
Hacı dayı, hacı dayı.
Hacı dayı.
Hayır, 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 dur.
Hacı dayı seni yakalamasın baba, düşme.
Dur, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Ben zaten buradayım. Ben geçtim. Kapı açık mı sende?
Şu an geçmek üzereyim.
Ya şu kapı sende açık mı?
Hadi. Heh, çok iyi. Geliyorum, geliyorum, gelmek üzereyim, bekle.
İnşallah tuşa basmışsındır.
Hangi tuşa? Aa, burada kapı kapalı.
Baba çünkü sen tuşa basmadın.
Aşağıda birisi tuşa basamaz mı benim için?
Baba basamaz. Herkesin oyunu farklı.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Basacağım değil mi ben buna şimdi? Bastım.
Baba bas poli Hacı dayı yakalamadan.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Kamil dayı, Kamil dayı bunun adı.
Baba
Kamil dayı.
Hacı dayı olsun.
Kamil dayı.
Hacı.
Kamil.
Hacı.
Kamil.
Tamam Kemal olsun. Kemal dayı.
Kamil dayı bizi gördü. Kamil dayı hop basacağım. Basamıyorum. Basamıyorum ve beni yakaladı.
Baba bastı zaten.
Beni yakaladı. Beni yakaladı. Beni yakaladı ama bunun intikamını almak için tekrar geriye döneceğim.
Ay yeter baba ha. Sadece şuradaki bir tuşa basacağım.
Bastım. Aha. Tam karşı karşıya geldik. Niye böyle oldu?
Aa! Polis tam arkamdaymış. Ben de öldüm. Başa başlayacağım. Ama tuş zaten basılı.
Beren sen daha önce geçiyordun bu oyunu. Niye geçemiyorsun? Hop. Hop.
Baba şimdi kaç.
Oo. Çok iyi kaçtım.
Baba merdivenden kaç.
Çok iyi kaçtım. Tamam tamam sen ben de. Messi çekil, Messi. Messi Messi Messi.
Evet arkadaşlar, babam gerçekten Messi'ye taktı kafasını.
Evet şu an Messi beni geçmeye çalışıyor. Atlayın, sakin sakin olun.
Aa!
Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ya baba ben geçeyim mi?
Arkadaşlar çok zor bir alandayız şu anda. Çok dar bir alanda çok fazla yarışmacı var. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz ama hepsini geçeceğiz, merak etmeyin. Gene yakalandık Kamil dayı ya. Kamil dayı, beni niye yakalıyorsun dayı? Dayıya birkaç hareket yapacağım ve beni gördü şu anda.
Baba.
Şu an geliyor arkadaşlar. Peşimden bir kovalasın bakalım.
Ver be.
Dur bir saniye Beroş. Ben bu işi halledeceğim.
Arkadaşlar babam bir saate geçer burada.
Bir saate değil geçiyorum şimdi, izleyin arkadaşlar.
Baba tuş zaten basılı, kaç.
Hop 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 hop. Al.
Baba ver. Sakın hareket ettirme benimkini. Sadece bak bana.
Evet şu an Beren'i, şu an beni izleyeceksiniz arkadaşlar.
Bak zaten tuş basılıymış. Kaç şimdi.
Evet şu an Beren bakalım yapabilecek mi, izliyoruz.
Koştur koştur coştur.
Şu an koşuyor, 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 koştur, koştur, koştur. Dayıdan şu an kendini attık oraya.
Kapı açık.
Evet şu an Beren orayı da... Aa düştü, düştü Beren düştü, gördüm Beren düştü.
Ay baba bağırma ya. Yanlış yere bastım zıplamaya basacağımı.
Beren bir daha denedi. Şu an geçmek üzere, evet geliyor. Şu an Beren geliyor arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz geliyor. Şu an Kamil dayı aşağıda herkesi kaybetmenin verdiği üzüntüyle ne yapacağını bilmiyor.
Düşeceğim.
Kamil dayı.
Kamil dayı buraya, eller havaya. Evet, şu an Beren geldi. Hoş geldin Beren, hoş geldin Beren. Hop, beni ittirme Beren.
Gel.
Kapı açık arkadaşlar, gidelim. Ama ben sana dedim.
Koş.
Herkes kendi kapısını açmıyor. Birisi açtığı zaman kapıyı herkes geçebiliyor dedim, inanmıyorum.
Yo baba. Baba sen bir kere tuşa bastığın için o kapı açıldı ama sen hep denedin.
Evet arkadaşlar.
Baba bu kapıyı aç.
Hangi kapıyı?
Bu. Kürek.
Arkadaşlar şu an ne küreği be?
Bu kapıyı aç.
Basıyorum. Heh, kürek burada. Küreği aldım.
Yaha, kaz kaz.
Küreği aldım Beren. Ne yapacağız?
Kaz. Sadece kaz.
Burayı mı?
Kazdım Allah.
Atalım.
Gelsene. Erkek dost gel.
Şu an arkadaşlar tünel kazmaya başladık.
Gel artık.
Aman Allah'ım, burası neresi? Oo.
Oh.
Anam ateş.
Arkadaşlar babamla ilk defa buraya geldik yani.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Hep ateş burası. Arkadaşlar şu an mükemmel gidiyorum ya. Her yeri geçtim.
Çok geçtim.
Arkadaşlar gerçekten bu oyunun kitabını yazdık şu anda.
Çok kitabını yazdın o kadar yani.
Evet geliyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Aa, yandım anam, yandım.
Ya baba git ya.
Arkadaşlar yanarak bu kitabı yazdık.
Evet çok kitabı yazdın yani. O kadar kitabı yazdık ki. Daha bitiremedik bile. Nasıl kitap yazalım baba? Oo.
Hop geliyorum, bekle Beren. Hop 2.
Ben o zaman kadar köprüyü geçeyim.
Hop 3. Hop 4. Koşarak geliyorum Beren. Hiç merak etme, 2 dakika sonra oradayım.
Bir saat sonra demek istedim.
1 saat değil, 2 dakika.
<coughs>
Çok yaşa Beren.
Hep beraber.
Arkadaşlar şu an doğru konumda durup doğru şekilde atlamak çok önemli burada. Hop 2'yi atladık arkadaşlar. Hop 3'ü atladık arkadaşlar. Hop Beren'in yanındayız arkadaşlar. Hemen köprüden geçeceğiz.
Baba bak, baba dur.
Heh.
Baba bak burada kırık var baba.
Hızlıca koşarak gideceğiz değil mi? Zıplayarak mı gitmem lazım?
Hop. Oh, kırıkları geçtim. Burada da var. Hoppa. Kırıkları geçtim.
Arkadaşlar çok zor burası gerçekten. Aa! Yine yandım.
Baba sen zıplamayı bilmiyor musun?
Arkadaşlar zıplayarak gidiyoruz. Zıplayarak. Aa!
Baba!
İyi izle Beren. Nasıl zıpladığımı iyi izle Beren. Göreceksin, zıplıyorum. Tamam. Hadi oğlum hop.
Baba bak kırık.
Hop.
Hızlı geç.
Hop. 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 Aha! İşte geçti.
Evet arkadaşlar babam yani ilk defa geçtiği için seviniyor.
Evet çok sevinçliyim. Hemen gidelim şu.
Baba sesin gelmeyecek kameraya azıcık gel.
Geliyor geliyor, merak etmeyin arkadaşlar, biz buradayız. Oo, o ne?
Baba evi mi yıkacaksın bağırmaktan yani?
Oo arkadaşlar inanılmaz şeyler oluyor burada.
Aa!
Oo, bu neymiş ya?
Baba kaç! Deliklere kaç!
Ne var ki orada? Ben geçemedim ki orayı Beren. Arkadaşlar şu an...
Kendimi feda ediyorum.
Hayır ya, hayır ya.
Dur bekle geleceğim, dur sakın.
Kendini feda etme Beren, geliyorum.
Git ya gel şuraya.
Ya niye burayı atlayamadım ya? Her yere atlayan ben. Oyunun kitabını yazdık şu anda arkadaşlar.
Oyunun zor kitabını yazdı.
İnanılmaz atlıyoruz. İnanılmaz atlıyoruz. İnanılmaz atlıyoruz. Şu an arkadaşlar 1, 2, koşarak çok iyi gidiyoruz.
Zor değil.
Hop.
En uçta.
Ver şunu.
Böyle bir şey olamaz ya.
Evet arkadaşlar, babam şu an hiçbir şey geçemeyen babam. İlk defa hep zıplıyor diye geçemiyor.
Ve Beren de geçemiyor gördüğünüz gibi. Beren de geçtiğini zannediyor ama geçemiyor ve Beren düşüyor.
Ya baba!
Ne oluyor? Senin kameran ne biçim duruyor Beren?
Baba sen ne yapmaya çalışıyorsun kamerama?
Evet, bakıyorum şöyle bir. Beren'in kamerasıyla bakıyoruz, neredeyiz? Evet, buradayız.
Al.
Geçtik mi? Al. Ver. Ver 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 ver.
Baba bak. Dur baba, hemen gitme. Burayı anlatacağım. Baba şimdi böyle bir toplar geliyor baba.
Anlat. Aha.
Ateşli toplar. Duvarlarda da delik var. O ateş topu gelmeden o duvarlardaki delikleri koşacağız. Ateş topu öldürüyor baba, sen niye önüne çıkıyorsun? Canlandırıyor mu sandın? Baba nereye?
Geri attı beni bir daha. Ha, pardon, bu tarafa döneceğim. Yanlış yöne dönmüşüm. Hadi hazır mısın?
Koş!
Bakıyorum.
Hayır dur gelme! <laughs> Baba gelme. Oh.
Geri kaç, geri kaç, geri. Şimdi yürü.
Koş! Dur beni takip et.
Beren beni takip et.
Ben seni niye takip edeyim? Ben bu oyunu...
Yürü. Koş. Beren koş. Sağa koş. Sola koş. Sağda gel. Yürü. Woo! Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun çok iyi.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Hemen çık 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 çık. Sağ, sol, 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 soldakine bin.
Gel merdivenden çıkıyoruz.
Hemen merdivenden mi çıkıyoruz? Hadi çıkalım. Arkadaşlar çok yoruldum çünkü gerçekten yorucu bir oyun.
Baba parmakların yorulur. Sen kendin yorulmuyorsun biliyorsun.
Evet arkadaşlar, oyunu bitirmek üzereyiz. Son nöbetçiyi geçiyoruz. Gördüğünüz gibi son nöbetçi bizi yakalayamıyor. Onunla makara yaptık şu anda. Sağa kaçtık, sola kaçtık. Son nöbetçi öyle bir şeyler yapıyor kendi kendine.
Aha bu açıldı.
Hop.
Koş koş.
Anam, ben son nöbetçiye yakalandım.
Kaçtım.
Kaçtın mı sen?
Baba bu kapı açıldı bana. Nöbetçinin arkasına durduğu kapı açıldı.
Neyle açtın o kapıyı?
Baba bir tane odada böyle baba şey var. Nasıl diye... Ay yakalandım, bekle göstereceğim.
Ah.
Baba bekle dur.
İlk önce bunu başka tarafa çekip. Bak birimiz çekelim bunu, tamam mı, bir tarafa. Ondan sonra diğerimiz işi bitirelim. Bak ben şimdi bunu oyalayayım birazcık şu tarafta. Gel bakayım. Gel nöbetçi.
Baba ben zaten çektim.
Gel nöbetçi.
Baba ben zaten çektim.
Gel nöbetçi. C, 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 C.
Baba ben zaten çektim diyorum.
Çektin de kapı açılmadı ki.
Baba oyunlarımız farklı. Sadece birbirimizi görebiliyoruz.
Nasıl iş bu ya? Nasıl iş?
Kendin atacağım. Ben atmayacağım senin yerine.
Hop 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 hop.
Ben şimdi... Aa!
Kaçıyorum bak şimdi. Gördün mü? Geçtim işte, gördün mü? Bu kadar. Kapı açık zaten kızım.
Yok.
Evet orada. Allah! Üstten gelmiş çakal. Çakal! Beni yakaladı.
Allah Allah arkadaşlar, babama birisi yani ne diyeyim.
Babama
Bu oyunu öğretebilir mi bu? Ben öğretemedim.
birisi kaçmayı öğretsin diyor Beren ama babası bilmiyor ki ondan daha iyi kaçar. Çünkü kaçma işleri bizim işimizdir.
Çok yani senin için atladım o kadar yani. Yoksa ben üste çıkmıştım.
Evet şu an gidiyoruz. Ya ama ya bu merdivenlerde hep düşüyorum ben ya.
Uhu, çıkıyorum ben. Uhu. Ay.
<clears throat>
Buradan da atla. Senin için geri geldim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi nöbetçi çok zor bir nöbetçi. Tas kafalı bir nöbetçi bu. Tas kafa nöbetçi onun adı.
Baba ver ben geçeyim ya.
Hayır bana ne, ben geçeceğim, ben geçeceğim.
Arkadaşlar bir saat burada bekliyoruz. Evet babamı.
Şu an saklanıyorum nöbetçiden arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hemen biz yukarıya geçtik baba bak.
Nöbetçi aradan kaynadı. Aradan kaynadı ama beni yakalayamıyor şu anda.
Baba. Biz arkadaşlarla yaptık bile.
Çok iyi kaçıyorum. Hop hop ö, ö, ü. Yine düşüyorum ama olsun, nöbetçiyle başa yapıyorum.
Baba ver artık ya. Şuraya bak.
Nöbetçi hadi be al.
Kendini niye öldürüyorsun?
Arkadaşlar bu oyundaki ben şeyi anladım, bu oyun bana karşı. Benim geçmemi istemiyor bu oyun. Ne oldu Beren? Geçemeyince ne oldu? Kaldın öyle bir Beren, kaldın öyle bir.
Yo ben geçtim.
Geçemezsin Beren, geçemezsin Beren. Beni geçemezsin Beren. Beni yenemezsin Beren.
Bak. İyi izle beni. Baba sakın beni düşürme. Oraya zor çıktım. Sakın.
Hadi sen beni de çıkart da. İkimiz bir. Aa, o, ö, ö, ö.
Baba senin telefon çok zor. Arkadaşlar burada ben tabletten oynuyorum.
Nasıl çok zor?
O yüzden tablet hiç de zor değil. Telefon çok zor. Aa geçiyorum. Baba dur.
Bu kapıyı nasıl açacağız ya?
Baba dur be. Dur geliyorum be.
Gel gel hemen gel.
Beni düşürme.
Gel bekliyoruz gel.
Aa!
Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok zevkli bu arada, onu söyleyeyim size. Ben çok eğleniyorum bu oyunda.
Baba gel buradan.
Gidelim. <clears throat>
Baba bu kolu çek dokunarak.
Dokunarak kolu çekeceğiz. Çek.
Aa respawn demeyi unuttuk dur.
Ne?
Yok bir şey. Geri getirdim ben.
Ne diyecektik biz buna?
Baba bu küçük kolu çek.
Kolu çektim çektim. Hadi gidiyoruz.
Ben de. Hadi götürüyor bizi.
Evet arkadaşlar oyunu kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi gökyüzüne yavaş yavaş çıkıyoruz.
Baba daha kazanmadık. Daha çok yer var.
Nasıl kazanmadık? Nasıl daha çok yer var ya?
Burası çok kötü bir yer.
Ha, kafeterya tarafına mı gideceğiz, güvenliğe mi?
İç. Buraya bas ve iç.
O çok iyiymiş.
Ve hızlandık. Artık ben gidiyorum.
Ne oldu?
Aa! Ah be düştüm.
Ne oldu, nereye gidiyor? O. Oh ne biçim düştüm lan, ne kadar büyükmüş.
Top. Hop. Hayır. Ya bu hız için.
Arkadaşlar şimdi geliyorum, iyi izleyin. 1. Hızlandık mı peki şu an biz?
Evet hızlıyız.
Nasıl hızlıyız be?
Fişeği.
Bu nasıl bir atlayış? Arkadaşlar resmen şov yapıyorum ama hep düşerek yapıyorum.
Baba ben tam demirlere gelmiştim. Demirlerde öldüm.
Arkadaşlar bu gerçekten burası çok zormuş.
Hemen.
İnanılmaz zıplıyorum. Abi kaçıncı şey bu ya? Çok uzun. Çok uzun arkadaşlar. Bunu geçmek çok zor. Ama olsun. Ah be.
Baba demirlerdeyim. Demirlerdeyim.
Ah ya.
Hayır, demirlerde öldüm. Böyle bir şey olamaz.
Abi nasıl ya? Nasıl ya? Taktiği çözemedim daha ya.
Zor çözersin zaten. Baba ben anladım.
Nasıl?
Baba grilerde atlamayacağız. Tam ayağımız sarıya geldiğinde atlayacağız.
Evet. Beren güzel bir şey yakaladı arkadaşlar.
Hop, hep sarıya geldiğinde ayağımı hep düzgün atlıyorum.
Unutmayın. Gerçekten mi?
Göstereyim istersen. Ay öldüm. <laughs>
Ah ya.
Baba bak iyi izle baba. Gri de çok kötü oluyor bak. Buradayım ya.
Abi kaçıncı atlayışım bu benim ya?
Oh.
Lütfen ya.
Yanlışlıkla elim zıplaya gitmedi.
Ya ayıptır ya. Böyle şey mi olur ya?
Ben de do bit do bit do. Bak ayağım hep sarıya geldiğinde iyi gidiyorum.
Abi yok ya. Yok ya. Böyle şey.
Baba demirlere geldim. Her zaman gibi. Ay.
Ya abi nasıl olur ya? Hızlıyız işte. Biraz daha geriye açılacağım.
Baba, baba bak demirlerdeyim. Şimdi öbür kısma geçiyorum. Öbür kısımda ölemem. Baba öbür demirlerdeyim. <laughs> Ya demirler çok zor ya. En başa döndüm.
Aa ya.
Arkadaşlar biz videonun sonuna mı gelsek baba çok?
Evet arkadaşlar, çünkü çok yorulduk. Arkadaşlar oyunun devamını izlemek istiyorsanız bizi izlemeye devam edin. Şu an 400 aboneye gelmek üzereyiz. Beren'in amacı ne?
Bir abone ulaştım.
1000 abone tabii ki. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar beni 1000 aboneye getirirseniz bir yüzümü göstereceğim.
Ya bu neymiş ya?
Şaka şaka, 1000 aboneye gelince daha kaliteli videolar çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, hepinizin desteklerini bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yeni bir videoyla daha geleceğiz. Dikkat edin kendinize, videolarımızı izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar bir şey de diyeceğiz. İyi tatiller. <laughs> Görüşürüz.
İyi tatiller. Görüşürüz.